Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün BİM marketlerde et ve tavuk fiyatlarını araştıracağız. Buyurun hep beraber videomuza geçelim. Öncelikle şöyle BİM marketlerde Emin dana kıyma diyorlar, dana sote diyorlar ve dana satır köfte diyorlar. Şöyle bakalım. Bir de dana kuşbaşı var değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları bu hafta BİM marketlerde dana kıyma demişler. 189 TL oluyor 400 gramı. Dana kuşbaşı et 400 gram ise 199 TL. Emin markalı İnegöl köfte dana kuzu diyorlar, 179 TL oluyor. Dana taş kebap ise 400 gramı 209 TL. Dana sote 400 gram 209 TL. Izgara köfte ve dana kuzu karışık diyorlar, 400 gramı 179 TL. Gene Emin markalı dana kuzu satır köfte ise 179 TL. Dana kuru köfte 400 gram ise Emin markalı 179 TL. Maret'in pişmiş dana işkembesi 400 gramı 95 TL oluyor. Şöyle Tazen markalı gördüğünüz gibi bütün tavuklar değerli takipçilerim BİM marketlerde piliç bütün diyorlar 92 lira 50 kuruş. Bu piliç markalı fırında piliç ise 99 lira 50 kuruş. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Şöyle gördüğünüz gibi değerli takipçilerim, Tazen markalı kalçalı butlar. Bunların satış fiyatları piliç baget diyorlar 109 lira 50 kuruş. Piliç kalçalı but ise kilogram fiyatı 79 TL. Kanat ızgara ise kilogram fiyatı 199 TL. Piliç ızgara tava ise 210 TL. Gene Tazen markalı piliç pirzola ise 139 TL. Şöyle devam ediyoruz. Bonfilenin fiyatı ise gene Tazen markalı 210 TL oluyor. Gene Tazen markalı baget lale diyorlar. Bunun da satış fiyatı 199 TL. Piliç parmak bonfile demişler. Bu da Tazen markalı oluyor. 195 TL oluyor. Şöyle size ürünleri göstereyim değerli takipçilerim. BİM marketlerde şöyle de bonfileler var. Bunların satış fiyatları ise piliç bütün göğüs diyorlar. 135 TL oluyor. Şöyle bakalım. Piliç kelebek pirzola Tazen markalı kilogram fiyatı 129 TL. Tavuk ciğeri ise 59 TL. Izgara mangal ise 209 TL. Soslu köklü kanat ise kilogram fiyatı 220 TL. Tazen markalı çorbalık pirinç ise 57 lira 50 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız.